Give a damn about a hater when I feel like it. Not today, not today, not today.
Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Mevlüt Bayraktar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar İzmir Kemalpaşa'dan yükümü yükledim. Aydın Söke'ye gelmiştim geçen videoda biliyorsunuz. Aydın Söke'den şu an ee, İzmir'e geldim. İzmir'den de yükümü yükledim. Kemalpaşa'dan Ankara'ya gidiyorum Allah izin verirse. Evet arkadaşlar, bir mazot aldım. Yani mazota gelen son zamlardan sonra Allah en yani devamlı aldığım düzgün bir yer var. Oradan alıyorum. Uygun. Yani uygun derken neye göre uygun? Hani dışarıdaki bilindik büyük markalara göre uygun. Kadoil orası da. otuz yedi seksen dokuzdan aldım. Böyle aynen otuz yedi seksen otuz sekiz lirada işte. Allah arkadaşlar bu mazot işi yani inanın üzüyor. Bir depoda en kötü on dört on beş milyarlık mazot alıyoruz. Yani mazota gelen son zamlar bilmiyorum nasıl olur ama pek iç açıcı durmuyor. Yani şöyle biz müşterilerden utanmaya başladık. Utanıyoruz yani. Her gün her gün arkadaş, her gün her gün zam geliyor. Nakliyeye zam gelmiyor. Yani biz istemekten utanıyoruz arkadaşlar. Zam gelmekten <laughs> utanmıyor, öyle söyleyeyim size. Hani zamın geldiği dert değil. Yarın yarın ufak bir indirim oluyor. Tam mesela bugün iki lira geliyor. Yarın elli kuruş indirim geliyor. iki lira zam geliyor. Yarın da işte atıyorum elli kuruş indirim geliyor. Ondan sonra indirim yapıyoruz. Sanki zam yapmışız gibi. Ya bir de ya bir de arkadaşlar artık gözümüzün önünü görelim yani. elli lira olsun. Hani Benekli Ayhan'ın dediği gerçekten doğru. Alıştık artık kardeş, elli lira olsun diyor ya. Doğru söylüyor. elli lira olsun. Yani elli olsun, sabit kalsın artık yani. Hani biz de fiyatlarımızı ona göre belirleyelim. Fiyatlandırmamızda onu yapalım. Yani çünkü arkadaşlar zor yani. Hani şimdi tesisat da burada duruyor. Arkadaşlar kamerayı yatağa bağladım. Tesisatı da kafamın altına indirdim. Ama eksik bir çift daha kolon alıp takmam lazım. Ta akülerime falan, yani aküler de büyük gerçi ne olacak. Akülerime biraz şey olur diye, çok binmi, yük binmesin diye Ondan dolayı yani tesisatı abartmıyorum. Yoksa anasını bellerdim yani şimdi. Müzik kutusu yapardım. Ama yetiyor. Bir tane amfim var. Ee, dijital. Ondan sonra bir çift Mobas M B sekizim var. Arkadaşlar gerçekten bakın, ben midrange konusunda pek midrange'lere güvenen, inanan bir insan değilim. Benim Pioneer'cıyım. Oval'de Pioneer olacak. Mesela Pioneer'ın o beş yüz watt güzel ovalleri var ya, onlardan kullanıyorum yıllardır. Ya bütün araç bindiğim taksilerde onlardan var. Hani bir Mobas'ını da işte bayağı araştırdım. Mobas'ı dedim, ha, midrange denemek istiyorum. Hangisini alayım? Piyasada baktım işte Reis'in falan var, Cadence'in var. Dediler ki Mobas. Bu, bu işin vakkosu Mobas. Kağıt sesinin olmadığı tesisat, çalan tesisat Mobas dediler. Sağ olsun İzmir'de ya bir kardeşim var. Black Sound diye. Ersin. Onu aradım. Onunla da öyle bir tanışmış olduk. Yani dedim bir çift bana Mobas, bir çift Dom Tweeter, bir kana, e, dijital amfi. Bir de işte bu şu tahta var ya. Şu tahta medefe. Onun dörtlüsünü alacaktım. Dörtlü dedim abartı çirkin durur. İkili taktım. İki tane de yanlara takarım dedim ayrıyeten. Öyle yapacağım. Gerçekten çok çirkin durur. Büyük. İki tane de şu oralara takarsam. İşte bir de şey var. Ee, bir de basım var. otuz sekiz otuz santimlik. O da aşağıda sol taraf sandığın içinde. Tesisatımdan memnunum. Allah'a çok şükür herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Allah da yaşatmasın. Ben ne olur ne olmaz diye ee, sigortayı zaten koydurdum. Ankara'da Pioneer Mehmet taktı. O sağ olsun orada Hasan abi taktı tesisatımı. Tesisat kurumundan falan çok memnunum. Tek şeyim vardı. Ba- amfiler bazen açık kalıyordu. Onun için de ayrıca burada hani bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Arabanın önünde bir göğsüne ek amfi düğmesi yaptırdım ki ne olur ne olmaz hani akümü bitirir, aküme biner, ben görmem, dikkat etmem, amfi açık kalır. Teybe bağlanıyor normalde otomatik dönüştürücüde. Orada kendi kafam rahat etsin diye rica ettim. Sağ olsun Hasan abi de oraya aldı. Yani araç içerisinde tesisatta öyle yapmış olduk. Zaten arabanın iki tane kendi orijinal kapılarda hoparlörleri var. on üç santim mi on altı santim mi açmadım, yalan olmasın. Kendi orijinal şeyleri. Ondan sonra bir tane yine orada kendi tweeter'ı var. İki gölgeliğin, e, güneşliğin ortasında.
Yani başım ağrıtmasın diye arkadaşlar mesela normal orta halli müzikleri dinleyeceğim zaman kendi teybimden açıyorum. Tesisatı açmıyorum, amfileri açmıyorum. Oradan çalıyor. Mesela canım istediğinde oynaması, işte zil sesi kaşık sesi diyor ya. <laughs> Zil sesi kaşık sesi istediğimde de mutluluğa giden yol kırmızı tuş. Kırmızı tuşa basıyorum arkadaşlar. Bir iki şarkı sonra zaten başımı ağrıtıyor. Yani bu normal binek taksideki gibi değil. İç, içeride ses akustik oluyor ya. Yani onun vermiş olduğu tadı arkadaşlar bilen bilir yani. Düğün salonundan daha şey oluyor. Geçen bir bindirdim kuzenimi. Abi bu ne diyor ya? Sen manyaksın diyor. <laughs> Yani arkadaşlar ben tesisat seviyorum. Hani öyle abartmadım. Abartmadım derken şu an tam tadında. Bir çift daha koyarsam abartı olmuş olabilir. Bir şey demiyorum. Ama bundan sonra kesinlikle kesinlikle Mobas'ın M B sekiz serisi arkadaşlar. Yani üstüne yok. Ben bunu bilir bunu söylerim. Dinledim çok. Midrange dinledim. Hep kağıt sesi. Sesi çok açtığında bozuyor falan ama gerçekten yani Oval'de nasıl Pioneer'cıysam midrange'de de kesinlikle Mobas M B sekizciyim. Ya daha ben inan-, inanıyorum ki benim bu, e, amfi çok çok mükemmel bir amfi değil. Eğer ki amfim değişse, yani amfim değişse de direkt taksam inanıyorum ses daha çok artar. Artar. Ama gerek yok arkadaşlar, bu bile çok çok fazla. Yani iki tane tweeter'ı girdiğin zaman zaten iki tweeter iki tane de midrange böyle gerçekten sanki Ali Çini'yi arka koltuğa oturtmuşsun gibi oluyor yani. Bazen açıyorum, dinliyorum. Severim Ali Çini'yi. Necip Albay'ı severim. Mahsun Çelik. Buradan da ona selam olsun. O benim çocukluk arkadaşım Mahsun. Yani birlikte balkonlarda az yatmadık. Şimdi çıstak çıstak falan filan ama Mahsuncuğum, canım. <laughs> Beraber az yatmadık kardeşim. Balkonlarda, derelerde, tepelerde az şarkı söylettirmedim sana. Allah yolunu açık etsin. Çocuğu yani o küçükten vardı o kumaş onda. Bir yerlere geleceğini zaten biliyorduk Metin amcanın oğlu. Bizim de alt komşumuzdu. Allah yolunu açık etsin. Dinliyorum yani, severek dinlediğim, hem de böyle tanışmış olduğum, tanıdığım, çocukluktan küçüklüğünü bildiğim düzgün bir insan. Allah razı olsun. Bakalım Ezel'in sünnet düğünü olursa belki yabancı çağırmayız. Mahsun'u çağırırız. Her neyse. Arkadaşlar şimdi Turgutlu'yu geçtim.
Turgutlu'yu geçtim. Bakalım bir biraz gidelim, yolumuz uzun zaten. Gölbaşı'na gidiyorum. Yine Gölbaşı Migros. Hayırlısı olsun, vardır bunda da bir hayır. Arkadaşlar Söke'de iş çıkmadı. Yani her zaman hangi işe gitsem gitmesem diye beğenerek yani böyle seçer alırdım işi. İzmir'de de keza öyle. Vay arkadaş çıkmadı dün. Biraz da fabrika yoğundu. Geç boşalttım yükümü. Ondan sonra neyse dedim bari İzmir'e gideyim. İzmir'den de baktım İzmir'de geç kaldım. Saat beş, beş buçuk gibi İzmir'e geldim. İş alamadık. Sabah oldu. Yani dün akşam da zaten belliydi sağ olsun. Bir nakliyeci yardımcı oldu. İşimizi yazdı. Sabah sekiz buçukta çıktı. dokuzda fabrikaya geldim. Yüklemeye başladım. Kardeşim ya sağdan git ya soldan git ama artık bir yerden git. Karar ver yani buna. Mal gibi güneş gözlüğünü takıp da yani sağa sola bakmaya benzemez. Ya sağdan git ya soldan git. dokuz buçuk gibi işte on gibi yükü yükledim. Hemen iki taraf kapakları açtım. Çift çadır çektim arkadaşlar. Yani baktım. Malzeme ıslan, malzeme kıymetli bir malzeme. Islanabilir de bir malzeme. Hani zaten iki tane çadırım, ikisi de çok çok sağlam. Kesinlikle su almaz ama baktım paletlerin üzerinde tahtalar var. O tahtalarda şimdi yeni sıfır yaptırdığım bir çadırım var. Onu açacaktım. Ona zarar verebilir düşüncesiyle eski çadırımı ilk önce tahtaların üstüne açtım. Onun üstüne de yeni çadırımı açtım. Hani hem çadırım delinmesin hem mal ıslanmasın hesabına gittim. Vallahi işte arkadaşlar biraz yani yordu. Normalde bu saatlere kalmazdım ama yapacak bir şey yok. Geç olsun güç olmasın. Malımız ıslanmasın. Kimsenin malına zarar gelmesin. Zaten bu ara bir terslik vardır. Hayırlısı olsun. Ondan dolayı da arkadaşlar çok şey yapmamak lazım. Kendini yırtmamak lazım. Her zaman söylüyorum yani. İşin bu zamanlarında kendini çok yormayacak. Hmm.
Vallahi kahvaltıyı da doğru düzgün yapmadım. Bir tane poğaça yedim o nakliyecilerde, Işıkkent'te, İzmir'de. Ama nereye varırız ki? Güzel bir yemek yesek nerede yeriz burada? Nevzat'ın yeri yakın olur. Yurtbaşı'nda mı yeriz? Bakalım Yurtbaşı'nda falan bir yerde yeriz ya. Geceden adrese gireceğim. Biliyorsunuz geçen sefer de öyle oldu. Allah'tan bir zarar ziyan gelmezse. Eğer gece girmeseydim, sıraya yazılmasaydım sabah boşaltamazdım. Hakikaten de öyle sıkıntılı bir yerdeydi. Yani kalabalık oluyor arkadaşlar. Gölbaşı Migros çok büyük bir yer. Kalabalık oluyor. Ondan dolayı Allah izin verir de yolumuz açık olursa saat on biri elli geçiyor, on iki desek. Yani on birde falan Gölbaşı'na varırsak kazasız belasız olacak şekilde sıramıza yazılır. Sabah da yükümüzü boşaltırız. Ondan sonra işimize bakarız. Samet abim geldi. Ankara'da şu an. Dün akşam konuştuk. Hani neredesin, gelmiyor mu falan filan. Yani eşimin abisi, benim de abim. Çok severim Samet abi yani. Yani çok düzgün, karakterli, çok sevdiğim bir abi. Yani öz abimden farkı yok yani, öyle söyleyeyim. Nazımda geçer, takılırım da ona. O geldi, onun yanına gitmem lazım. İşte böyle oldu yani, hani dün yüklemiş olsaydım en azından bugün beraber olurdum onunla da. Ama yapacak bir şey yok sonuçta. Hani elimizden olmayan sebeplerden dolayı böyle oldu. Nasibimiz bugüneymiş. Bugün çıktı iş. Biz de bugün döneceğiz. Kazası olsun, belası olsun da önemli değil yani. Zaten üç beş gün bizde Samet abi. Birlikte vakit geçiririz. Çıkarız dışarı inşallah. Sardes canlı balık diyor. Bu ne oğlum ya? Aa işte ben durdum, lamba yandı. Hayat. Arabam da çok pis arkadaşlar. Biliyorsunuz geçen sefer yıkattım üstüme. Tolu mu yağmadı, kar mı yağmadı, yağmur mu yağmadı. Maşallah dediğim üç gün yaşamadığı için alıştım artık. Yani yağmurun yağmasını falan istiyorsanız arkadaşlar benim oradan geçmem yeterli yani. <laughs> Tövbe estağfurullah. Ha.
Yani bakalım da bugün bizim Haymanalı var. Konya Tandır. Eğer geç olmaz da oraya varabilirsem arabamızda güzelce tertemiz bir yıkattırırız. Ya yıkattırırım da dorsemin yan dorsemin kapaklarının yarısı kapalı. Çadır kapatıyor yani yıkattırsam da çok istediğim gibi olmaz. Bilmiyorum ne yapacağız. Bakarız. Belki sadece kupayı yıkattırırım. Bir de arka kapağı su tutturur. Bakalım. İlerleyen dakikalarda, ilerleyen videolarda yine beraber olacağız arkadaşlar. Ee, bir hatırlatma olarak söyleyeyim. Lütfen kanala abone olup beni takip etmeyi, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. İlerleyen dakikalarda her zamanki gibi yine beraber olacağız arkadaşlar. Hoşçakalın.